Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Seher. Bugünkü videomuzun konusu yüzme egzersizi ile ilgili olacak. Bana sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi de bu. Bel fıtığıyım ya da boyun fıtığı problemim var. Doktorum mutlaka yüzme egzersizini yapmalısın dedi. Peki bu yüzme egzersizinin bana faydası ne olacak? Ve gerçekten fıtığın engellenmesi ya da bel ağrısı, boyun ağrısı ya da genel bir sırt ağrısında nasıl bir etkisi var? Bugünkü videomda bunlardan bahsetmek istiyorum. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek istiyorsanız buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir ve aşağıdan da kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi hemen özellikle bel fıtığı probleminde yüzme egzersizini neden öneriyorlar bahsederek videomuza giriş yapalım. Öncelikle videomuza su içi egzersizler ya da genel olarak yüzme egzersizinin faydaları neler bunlardan bahsederek başlayalım. Yüzme egzersizi kardiyovasküler sistem yani kalp damar sağlığına iyi geliyor. Bunun yanı sıra suda dirence karşı iş yaptığımız için genel olarak kasları geliştiriyor ve yine egzersizin etkilerinden dolayı solunum problemleri varsa en aza indirmeye çalışıyor. Bunun yanı sıra çok ciddi kalori yaktıran bir egzersiz olduğu için bu süreçte kilo vermeyi kolaylaştırıyor diyebiliriz. Bütün bunlar aslında bizim sıklıkla bildiğimiz ve daha önce de defalarca duyduğumuz su içi egzersizlerin ya da yüzme egzersizinin genel faydalarıdır diyebiliriz. Bunun yanı sıra literatüre baktığımızda özellikle bel ağrısı ya da bel bölgesindeki fıtıklarla ilgili su içi egzersizler ya da yüzme egzersizlerinin faydaları hakkında birçok çalışma yapılmış. Bu çalışmaların genel olarak ne söylediğine bakarsak su içi egzersizlerin ya da yüzme egzersizinin kronik bel ağrısında veya bel fıtığı tedavisinde hem ağrının azaltılması yönünde hem de fonksiyonun geliştirilmesi yönünde faydalı olduğunu söyleyebiliriz bu çalışmalara bakarak aslında. Bunun yanı sıra su içi egzersiz terapisi nedir dersek maalesef Türkiye'de çok sıklıkla faydalanılmasa da bu şekilde bir fizyoterapist eşliğinde su içerisinde özellikle eklemlere binen stresi azaltarak uygulamalar yapılmasına su içi egzersizler deniyor. Yani aslında dışarıda yaptığınız birçok egzersizi su içerisinde uygulama fırsatınız olmuş oluyor. Ve bu süreçte en büyük faydası da eklemlerinizdeki stresi azaltarak hem kuvvetlenmenizi hem de varsa olası hasarın artmasının engellenmesi hem de genel vücut bütünlüğünün korunması sağlanmış oluyor. Bunun yanı sıra asıl sorumuz şu: bel ağrım var, en iyi yüzme pozisyonu nedir? Ya da bel fıtığım var, en iyi yüzme pozisyonu nedir?
Birinci soruya dönecek olursak, bel ağrısı varsa aslında benim tavsiyem eğer imkanınız varsa mutlaka su içi egzersizlerden faydalanmanız. Yani su içerisinde yapacağınız bazı egzersizler ki bunlar neler olabilir? Sadece suyun içerisinde yürümek olabilir, suyun içerisinde bacaklarınızı hareket ettirmek olabilir, bazı aktif hareketler olabilir. Bunları yapmak size çok ciddi fayda sağlayacaktır. Bunun yanı sıra eğer bir yüzme pozisyonu tercih edecekseniz yüzüstü yüzme literatürde yani bilimsel çalışmalarda da sıklıkla bel ağrısında kullanılan yüzme yöntemidir diyebilirim. Peki ikinci sorunun cevabına gelelim. Bel fıtığım var. En iyi yüzme pozisyonu nedir? Bel fıtığı ile ilgili bilimsel çalışmalara baktığımızda aslında çalışmalarda hem sırt üstü hem de yüzüstü yüzme yöntemlerinin olduğunu görebiliyoruz ve bu iki yöntemin de bel fıtığında ağrının azaltılmasına ve fonksiyonların artmasına fayda sağladığını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün yüzme egzersiziyle ilgili detaylı bilgileri size aktarmaya çalıştım. Eğer herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa ya direkt bana yorumlardan ya da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden oluşturabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.